Hacı Bayram-ı Veli. Yıl bin dört yüz otuz üç. Yer Edirne. İhtiyar subaşı nefes nefese huzura çıkar, padişahı selamlar. Engürü'deki şeyhi getirdik efendim ama aması ne? Bu zat söylendiği gibi etrafına çapulcu toplayan bir fitneci değil. Aksine büyük bir alim ve gönül ehli. Nereden biliyorsun peki? İhtiyar subaşı bunları değirmende ağartmadık gibilerden sakalını sıvazlayarak, şu kadarını söyleyeyim efendim. Kendisi Şeyh Hamideddin Veli Hazretlerinin halifesi. Sen ne diyorsun? Geleceğimizi biliyordu. Bizi yolda karşıladı. Boynunu büküp bileklerini uzattı. Haydi evladım zincirleyin beni dedi. Ne yaptık biz? Bir Allah dostunu zincire vurduk desene. Vurmadık efendim. Aksine yol boyu hizmet ettik. E, gönlünü hoşça tutsaydınız. Tutmaz mıyız efendim? Padişah ikinci. Murat, Hacı Bayram-ı Veli'yi görür görmez bağlanır. Sadık talebelerinden olur. Onun sohbetlerinden istifade eder. Gönlünü onun tatlı diline, güzel haline kaptırır. Ah efendim, şu İstanbul'u fethetmeyi çok isterdim. Lakin bilmem nasip olur mu bize? Hacı Bayram Hazretleri bir müddet sessiz kalır. Tep Hayır sultanım, bunu ne sen görürsün ne de ben. Sonra ayağa kalkar, bir köşede mışıl mışıl uyuyan şehzadeyi Fatih'i işaret eder. Ama şu beşikte yatan yiğitle bizim köse Akşemseddin'e öyle derler, görse gerek. Yazıcızade Muhammed Ahmed-i Bican, Akbıyık Sultan, Üftade Efendi ve Eşrefoğlu Rumi gibi zirveler hep Hacı Bayram Hazretlerinin dizi dibinde yetişirler. Ama vekil olarak tek isim düşünürler, Akşemseddin. Hacı Bayram Veli daha sonra padişahın ısrarına rağmen dergahına döner. Sultan Hacı Bayram-ı Veli'yi huzuruna getiriş şeklinin verdiği ıstırabı gidermek için bir ferman çıkarır. Onu ve onun talebelerini askerlik ve vergiden muaf tutar. Ancak bir zaman sonra Ankara'nın mali dengesi bozulur. Zira tahsildar hangi kapıyı çalsa muhatapları biz Hacı Bayram Hazretlerine intisaplıyız derler.
Hacı Bayram Hazretleri de bizardır. Kanlıgöl mevkiine büyüyecek bir çadır kurar ve ahaliyi toplar. Mübarek o gün celalli ve heybetli görünür. Elinde koca bir bıçak vardır. Ey benim sadık dervişlerim! Şimdi sizleri kurban etsem gerek. Hadi sıraya dizilin, girin çadıra. Ortalık bir anda boşalır. Sadece biri kadın, iki aşık gelir. Takdire şayan bir teslimiyetle boyunlarını uzatırlar. Hacı Bayram Hazretleri memurlara döner. Bu ikisini yazın, başka talebem yok der. Gerisi vergilerini de öderler, askere de giderler. Hacı Bayram-ı Veli'nin talebelerine nasihatlerinden bazıları şöyledir. İnsanların fitnesinden kurtulmak istiyorsanız, çarşı ve pazarlarda sık sık bulunmayınız. Hiddet ve kin hakikatleri gören gözleri kör eder. Öfke, iyi düşünmeyi daraltır, insanı yanıltır. Allahü Teala'ya isyan yolunda hiçbir kimseye yardım etmeyiniz. Küçük çocukları seviniz, başlarını okşayınız. Onları sevindiriniz ki Peygamber Efendimizin emrini yerine getirmiş olasınız. Çarşıda ve cami avlusunda bir şey yemeyiniz. Yol ortasında durmayınız. Ticaret erbabının dükkanlarında uzun müddet oturmayınız. Hiçbir günahı küçümsemeyin, çok çalışın. Boş gezenler zengin bile olsa arkadaşları şeytan, kalpleri şeytanın konağı olur. Helalinden kazanıp ondan fakirlere cömertçe veriniz. Ölümü çok hatırlayınız. Ölüm gelmeden hesabınızı yapınız. Tövbe ediniz ki affa kavuşasınız. Dünya gamından, nefsin sıkıştırmasından hafifleyip kurtulmak istiyorsanız, kabristanları sık sık ziyaret ediniz. Ayıp ve kusurlarını gördüğünüz arkadaşlarınızın, komşularınızın sırlarını ifşa etmeyiniz. Çünkü gördüğünüz bu sırlar size emanettir. Emanete hıyanet ise çirkin bir harekettir. Alim ve velilerin kabirlerini ziyaret ediniz. Zira o büyükler kendilerini ziyaret edenlere şefaat ederler.